Efendim e, ve stüdyoya dönelim şimdi. E, kıymetli bir konuğum var bugün bana stüdyoda eşlik ediyor sağ olsun. Türkiye Sigortalar Birliği Başkanı Uğur Gülen kırmadı geldi. Önemli de bir haftada geldi üstelik. Sigorta haftası başlıyor yirmi dokuz Eylül'de değil mi?
Hı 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 hı. Evet.
Hoş geldiniz Uğur Bey, nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkürler Didem Hanım. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İyi gördüm sizi.
Sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun. Vallahi ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Şimdi sigorta dediğimizde tabii aslında hayatın belki de can damarı.
Sağ olun.
Çünkü e, her türlü riskle her an hepimiz karşı karşıyayız.
Hı hı. Hı hı.
Sadece bireyler değil, şirketler, KOBİ'ler, kurumlar ve insanlar olarak tabii ki bizler.
Tabii ki.
Dolayısıyla e, ne... Yani ben öyle yorumluyorum. Ne paranoyak olup hı hı. hani her alanda aman şunu da sigortalıyım, bunu da sigortalıyım diye düşünmek lazım diye nacizane hissediyorum. Ama ne de aman bir şey olmaz bize deyip potansiyel riskleri görmezden gelmeyi önemli buluyorum.
Mazda. Kesinlikle.
Siz bu ikisinin ortasını nasıl ayarlıyorsunuz kişi olarak?
Bu, bu harika bir yaklaşım. Yani bu harika bir yaklaşım. Geçenlerde e, gene meslektaşlarımdan biriyle sohbet ederken insanın etrafında hatta beş yüzün üzerinde risk olduğunu söyledi. Yani şimdi bu stüdyoda bile saysak onlarca riski sayabiliriz. Tabii paranoyak olup
Siz gelirken zaten bir şöyle bir etrafınıza baktınız.
e tabii şimdi ben her girdiğim ortamda <laughs>
Bir poliçe yeniledi hemen orada kendine. Dur bir dakika dedi, şu ışıklar bin watt, onu da ekleyeyim.
kesinlikle yani aslında beş yüz riskle mücadele ediyoruz ve paranoyak olup her riski görüp her riski azaltacak önlemler almak tabii ki hayatı yaşanır olmaktan çıkarır.
Tabii.
O yüzden de belki aslında bunu önceliklendirmek lazım. Yani o an hangi risk en fazla, hangi risk olursa hangi olasılıkla seni en fazla etkileyecek. Bu birey olarak kişi de olabilirsiniz, kurum olarak veya bu stüdyo olarak da olabilir.
Tabii.
Biraz bu yaklaşımda, yani sizin tarif ettiğiniz yaklaşım oldukça güzel bir yaklaşım. Tabii sigortacılığın da mesleği bu aslında, yani bir riskleri görmek, o risklerin önce tabii sigortalının o riskini azaltması lazım. Yani her riski sigortacıya da satması değil.
Tabii.
Yani siz evinizin kapısını açık bırakırsanız hırsız girerse buna sigortacının yapacağı bir şey yok.
Açık bırakıyorsanız tabii.
Önce siz kendi önlemlerinizi alacaksınız sigortalı olarak. Kalan, arta kalan bir risk kalacak, mutlaka kalacak. O arta kalan riski de aslında sigorta rektörüne transfer ederek biraz daha rahat uyumanız, e, yastığa başınızı e, güzel koymanız sağlanabilir. Sigortacılığın da aslında rolü bu. Veya bir olay olduktan sonra da, bir hasar olduktan sonra da, bir afet olduktan sonra da aslında hayatı kaldığı yerden tekrar hızlı bir şekilde başlatmak, tekrar bir umut olmak aslında sigortacılığın da en önemli rolü o. Hem meslek olarak hem de e, toplumsal ve insani fayda olarak gerçekten e, çok önemli bir meslek. Güzel bir şey söylediniz. Ben onu nefes diye tanımlıyorum sigortayı.
Buyurun.
Olduğu zaman fark etmiyorsunuz aldığınız nefesi.
Tabii.
Ama on beş yirmi saniye burnunuzu, ağzınızı kapadığınız zaman ne kadar değerli bir şey olduğunu anlıyorsunuz. Aslında sigorta da biraz böyle, biraz sahnenin arkasında var ama gözükmüyor. Ama ihtiyaç anında da e, ne kadar önemli bir şey olduğu e, bir ürün.
Koştuğumuz da o tabii. Tabii.
Şimdi e, biraz aslında trendleri de konuşalım. E, bu bahsettiğimiz çerçeveden yaklaştığımızda aslında herhalde hem bireyler hem de kurumlar olarak aklımıza ilk gelen ve kendimizi ilk güvenceye almak istediğimiz belli başlı alanlar var. Nedir? Sağlık. Nedir? Mesela trafik. Çünkü çıkıyorsunuz yola ve yani bir kaza olma olasılığı, Allah korusun, yani ölümcül bir şey olmadıktan sonra her an mümkün. Bumper to bumper dedikleri tampon tampona vesaire her dakika yaşadığımız şeyler. İşte hırsızlık, şirketler, para taşımacılığı vesaire, lojistik, bütün bunları anlıyorum. Ee, biz Türkiye olarak hangi alanlarda daha aktif olarak aslında hı hı. yaklaşımları görüyoruz ve nasıl derliyoruz bunları?
Belki hani bunu biraz daha yukarıdan alıp Türk sigorta sektörü ekonominin ne kadarını oluşturuyor bugünden başlayalım. Bugün sigorta sektörü yirmi altı milyar dolarlık bir ekonomi iki bin yirmi dört sonunda.
Peki evet, o çünkü doğru.
Bu sene inşallah otuz milyar dolara çıkacağız. Yani
Nereden geliyor ama? Mesela yirmi iki, geçen sene yirmi altı.
bu sene otuz.
Covid'den mesela örnek verecek olursak.
Yani belki yüzde tarif etmek daha güzel olur. Yani gayri safi yurt içi hasılanın yüzde bir buçuklarından iki buçuklarına geldik geçen on on iki yıl içinde. Bu oldukça, şimdi oraya geleceğim.
Dünya ortalaması ne?
Aslında bu güzel gibi gözükmekle birlikte aslında bizim e, ulaşmamız gereken yer bunun iki katı olması lazım. İki katına ulaştığımız zaman da e, Doğu Avrupa ve e, Akdeniz, e, Avrupa'nın Akdeniz sahilindeki ülkeler seviyesine yaklaşabiliriz. Yüzde beşler seviye.
Yüzde beş.
Yüzde beşler seviyesi bizim buradaki ilk hedefimiz yüzde beşler. Tabii daha yukarı gitmemiz çok daha iyi olur ama bizim iki buçuktan beşe atmamız lazım hızlıca bu sektörü. Şimdi bunun içinde baktığımız zaman bir kere bir potansiyel var. Yani belli ki daha gidecek çok yolumuz var. Zaten biraz sonra belki ondan da bahsederiz. iki bin otuz vizyonundan, Türkiye Sigorta bir ekosistemin aslında vizyonundan bahsederiz.
Tabii, tabii, elbette.
Bu kapsamda bakıldığı zaman tabii ki malcanın yongası. Yani siz çok güzel tarif ettiniz. Hepimizin bir takım varlıkları var. Yani bilançomuzda işte araçlarımız, evlerimiz, teknelerimiz, katlarımız. En büyük varlığımız da aslında canımız, sağlığımız. Bu kapsamda bunların hepsi bireyin e, varlıkları sınıfında. Bu varlıklarımızın bazılarını daha çok koruyoruz, bazılarını daha az koruyoruz. Aslında sigorta sektörünü koru, risk transferini daha yüksek kullanıyoruz. Ee, en yüksek penetrasyonun olduğu ürün grupları aslında araç, otosigortaları, yani trafik ve kasko sigortaları. Trafik zaten zorunlu bir ürün olduğu için e, hani polisin zaten trafik denmesinin sebebi de o, trafik polisinin kontrol etmesinden kaynaklı.
Doğru.
Yoksa karayolları mali sorumluluk, zorunlu mali sorumluluk sigortası gibi oldukça e, ağdalı bir ismi var.
Değil, tabii.
Ee, burada penetrasyonumuz yüzde seksenlerde, hala yirmilik kısım zorunlu olmasına kadar yaptırmamış durumda. Ya bunlar daha çok motosikletler, e, tarımda kullanılan araçlar eksik sigortalı. Ama kasko yendiğimiz zaman, yani kendi aracımıza verdiğimiz zararları indiğimiz zaman penetrasyon yüzde yirmi altılara düşüyor. Yani yüz aracın sadece yirmi altısında kasko sigortası var. yüz aracın sekseninde trafik sigortası var. E, konutlara geldiğimiz zaman Özellikle gene zorunlu bir ürün D A S K sigortası biliyorsunuz.
Biraz.
Buralarda da, burada da penetrasyon yüzde elliler seviyesinde. Yani zorunlu bir ürün olmasına rağmen hala yüz evin ellisi bu ürüne sahip, ellisi hala sahip değil. Ee, daha gönüllü, isteğe bağlı bir ürün konut sigortasında da gene oran yüzde yirmilere, yirmi beşlere düşüyor. Yani yüz evin konutun ellisinde D A S sigortası, yirmi beşinde de D A S sigortasının üzerinde bir de e, isteğe bağlı yapılmış konut sigortası var diyebiliriz. Sağlık biraz daha farklı, hızlı gelişiyor bu arada. Yani e, artış hızına baktığımız zaman hızlı gelişiyor.
O herhalde en hızlı büyüyen segment. Evet.
Ama e, toplam sağlık sigortalı sayımızın dokuz milyonlar civarında olduğunu biliyoruz. Yani sağlık sigortası poliçe sayısının dokuz milyon olduğunu görüyoruz. Yani seksen beş milyon nüfusta dokuz milyon dediğimiz zaman orada da e, yüzde onluk bir özel sağlık sigortasında penetrasyon var. Tabii burada devletin sağladığı genel sağlık sigortası oldukça önemli bir yer kaplıyor.
Tabii.
Ama çok hızlı gelişiyor.
Ondan faydalanabilen özel sağlık sigortasını çok tercih etmeyebiliyor.
Tercih etmiyor. Tabii pahalı da ürünler bunlar. Şimdi kabul edelim.
Tabii.
Bunların hepsinin kökünde de e, tamam bir bilinçlenme, toplumda sigorta farkındalığını arttırmak konularını yap- söylüyoruz ama bir de kişi başına düşen milli gelir çok önemli bir korelasyon sigorta penetrasyonuyla alakalı içinde.
Tabii.
Yani kişi başına düşen milli gelir arttıkça aslında toplumda da sigorta penetrasyonu ciddi bir şekilde artıyor. O yüzden bizim yani zenginleşmemiz lazım. Zenginleştikçe de e, sigorta penetrasyonunun daha hızlı artacağını hep birlikte göreceğiz.
Şimdi e, sağlık ve trafikten bahsettik aslında. Anladığım kadarıyla bir şey zorunluysa hani daha fazla uyum görüyoruz orada.
Yani
Penetrasyon oranı artıyor poliçeler nezdinde baktığımızda.
çünkü bir kontrol geliyor yani.
Tabii, aynen öyle. Ama şimdi bir de bu işin tabii ki bunlar biraz daha bireysel çünkü. Biraz daha bir, bir perde yukarıya çıktığımızda e, kurumların, mesela biz şunu çok konuştuk e, ve hep de konuşuruz sektörde. Ya bir e, beklenmedik bir olay yaşandığında, ki zaten riskin tanımı da odur.
Ani ve beklenmedik olaylara karşı.
Aynen öyle. E, dönüp herkes ya keşke daha iyi risk yönetimi yapsaydık diyor.
Yapsaydık.
Şimdi iyi de risk yönetimi yapmak demek herhalde birincil olarak bir kere potansiyel riskleri görüp ona karşı gardını almak demek.
Evet.
Ama zaman zaman şunları da duyuyorum. Ya öyle poliçeler var ki bana sıralamışlar. Şu lazım, bunu yapacaksın, bunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Ya bütün bunları ben yaptım, sen ne yapacaksın diye sorarlar adama diyorlar. O nasıl şekilde? Ya orada birazcık tabii ki sigorta şirketleri de kendilerini garantiye almak zorundalar.
Hı hı.
E, onlar da sonuçta bir finansal risk alıyorlar. O riski reasürans şirketlerine devrediyorlar, satıyorlar, bir bedel ödüyorlar.
Devrediyorlar.
Bu bir zincir. Bize anlatır mısınız? Ya adil mi gerçekten? Yani böyle baktığınızda e, sigortalıdan beklenenle sigortacının Vaat ettiği başlıklar kimin lehine daha çok gelişiyor?
Hı hı. Yani şimdi ben tabii Sigorta Birliği Başkanı şapkasıyla <laughs> e, bunu e, tam e, verdiğim yanıt mutlaka taraflı bir yanıt ol, olduğu düşünülebilir.
Biliyorum da şimdi elinizi vicdanınıza koyup söyleyeceksiniz.
Ben taraflı olarak vermiyorum.
Ben de inanıyorum öyle olmayacağına.
Yani ben e, çok net bir şekilde söyleyeyim. Türkiye'de sigorta sektörü gerçekten çok gelişmiş bir sektör. Yani e, hem insan kaynağı ile, hem insan kaynağı uzmanlığıyla, hem teknolojisiyle, hem de veri, veriyi kullanma becerileriyle gerçekten gelişmiş bir sektör. Zaten sektörün de yüzde yetmişi çok uluslu şirketlerin de elinde aslında. Dünyanın en önemli, en büyük sigorta şirketlerinin Türkiye'de operasyonları var. Böyle bu kapsamda baktığımız zaman aslında Türkiye sigorta sektörü dünyadan kopuk bir sektör değil. Dünyanın içinde bir sektör ve dünyadaki en iyi uygulamalar çok hızlı bir şekilde e, Türkiye sigorta sektörüne de yansıyor. Bu kapsamda bakıldığı zaman bütün şirketler aslında e, son, en son, en yeni e, teknolojileri, uygulamaları e, proseslerinde, süreçlerinde uyguladığını söyleyebilirim. Evet, zaman zaman bir sigorta şirketi herhangi bir riski satın alırken özellikle büyük riskleri, yani büyük rakamlar kanunun geçerli olmadığı, bu araçta böyle değil.
Tabii.
otuz beş milyon araç var, orada milyonlarca poliçe düzenliyorsunuz. Orada bir istatistik kendiliğinden oluşuyor. Ama sanayi tesisleri, büyük tesisler tek tek vakka vakka incelenen e, işlerde mutlaka sigorta şirketi, risk mühendisleri gidip o tesisin, sigortalayacağı tesisin risklerinin neler olduğunu tespit eder. Aslında
Yani her bir vaka aslında kendi içinde risk mühendisleri tarafından ele alınıp spesifik bir poliçe hazırlanıyor, değil mi?
kesinlikle, kesinlikle yani fa, fay, deprem fay hattına yakınlık, sel e, yollarına yakınlık, etrafındaki tehlikeli tesislerin varlığı, elektrik direklerinin geçtiği yerlerden tutun, tesis içindeki depolama sistemleri, depolama ne kadar yüksek, tavana kadar mı çıkmış, kullanılan çatı malzemesinden elektrik malzemesi, kabloların içeride olması, dışarıda olması, panolar, panoların önündeki engeller, kullanılan yangın söndürme sistemleri, itfaiyeye yakınlık vesaire vesaire, onlarca, yani onlarca kritere göre bu değerlendirilip o değerlendirilme sonucunda aslında bir risk skoru belirleniyor.
Tabii. Tabii. Elektrik sisteminin yeniliği, eskiliği, her şey.
Risk skoru makul çıktığı zaman sigorta şirketi onu belli bir prim karşılığında e, riskini satın alıyor. Risk skoru düşük çıktığı zaman da sigortalıyor, diyor ki ya sen bazı risklerini, bazı risklerini birazcık daha sen iyi kontrol et.
Bunları bir düzelt.
Bunu kontrol ettikten sonra ben e, bu riskleri alayım. Veya sen kontrol etmeyeceksen ben bir takım muafiyetler, bir takım kısıtlar koyarak aslında kendimi biraz daha e, emin, garantiye almam lazım diyor.
Garantiye almam lazım.
Bu, bu tabii e, bence adil bir şekilde ilerliyor. Çünkü burada tam rekabet piyasası var. Yani burada tek bir şirket olsa belki Bir monopoli olsa adil ilerlemiyor diyebilirsiniz ama özellikle hayat dışında kırk iki tane şirket var ve kırk iki tane güzide şirket.
Tabii.
Bunların her biri o işi almak için yüzlerce broker, yüzlerce acente var. Herkes o işi almak için, yani bir iş havada kalmıyor hiçbir şekilde.
Tabii.
Mutlaka o riski alan bir e, sigorta şirketi de bulunabiliyor. E, ben e, siz girişte çok güzel de bir şey söylediniz. Onu da altını çizmek istiyorum.
Buyurun.
Zorunlu oldukça gelişiyor dediniz. Biraz önce de haberde Bolu Kartalkaya e, yangın davası vardı. Şimdi bakın e, bir baktığımız zaman bugün Türkiye'de yüzlerce şirket, halka açık şirket var. E, bu halka açık şirketlerin ortakları kimler? Tamam, ana sermayedar ama halka açtığı kısımda milyonlarca küçük e, sermayedar yatırımcı.
Vatandaş. Tabii yatırımcı.
Hani Allah korusun bir tesisin yanması veya bir depremde yıkılması durumunda e, sermayedar kaybettiği kadar aslında o şirketin hissesini elinde tutan vatandaş da varlığını kaybediyor. Bugün Türkiye'de e, halka açık şirketlerin mutlaka ve mutlaka risk analizlerinin tam olarak yapıldığını ispatlamaları ve arta kalan, yani residual dediğimiz riskin de sigorta sektörüne transfer edildiğini zorunlu hale getirmemiz gerekir. Bu aynı şekilde e, Bolu Kartalkaya e, durumunda, vakasında olduğu gibi aslında içinde T zamanında çok sayıda kişi bar, insan barındıran onlarca kurum var.
Eksik. Tabii.
Bakın bugün hastaneler var, okullar var, üniversiteler var, oteller var, A V M'ler var. E, burada bir anda aslında binlerce, milyonlarca vatandaşımız bu binaların içinde. E, bir yangın halinde gördük yani yetmiş sekiz e, kişi vefat etti. Yani bir katastrof yani bana sorarsanız bir otelin büyük bir facia yani bence dünya tarihine geçmiş büyük facialardan
Büyük büyük fa- facia. Evet, yani çok büyük ihmaller zinciri, çok büyük problem ve belki de sizin söylediğinizi anlıyorum. Aslında hiç böyle bir facia yaşanmadan önce gerekli şartlar sağlanmış olsaydı zaten yani bir alarm, bir bir şey, bir yani bunun önüne geçil, ya bu boyutun önüne geçme imkanı yüzde yüzdü bence.
tabii ki gene olabilir. Yüzde yüz.
Bu, bu boyutta bir, bir faciayla bu ülke e, yüz yüze gelmezdi.
Kesinlikle.
Bu kadar canımızı da orada yitirmezdik. Yani çok hakikaten çok kıymetli bir şey söylediniz. Aslında o risk mühendislerinin gidip tesisleri, şirketleri inceleyip, evet, ve orada aslında bence her şey dönüyor, dolaşıyor, toplumsal bilince geliyor.
Büyük bir danışmanlık işi veriliyor. Yüzde yüz. Doğru.
Yani siz tabii ki yine sigortayı kullanıyorsunuz. İşte o arta kalan riskinizi sigorta sistemine devrediyor olmanız size finansal olarak da bir güvence sağlıyor. Cebinizden çıkacağını sigorta şirketi ödüyor. Ama o bilinçte miyiz?
Ne kadar, hangi alanlarda daha o bilince yakınız? Nerelerde hala biraz şey hesabı yapıyoruz? Aman işte poliçe ne kadar tam boş ver bakarız sonra ona deyip kenara kaldırıyoruz. Sizin gözleminiz ne bu konuda?
Yani burası yavaş ilerliyor. Kabul etmemiz lazım.
Hı.
Biraz önce bahsettim. Penetrasyon oranı yüzde iki buçuk. Bunu beşe çıkarmamız lazım.
Tabii.
Zaten bizim bütün derdimizde, çabamızda, bütün davamızda bu ülkenin sigorta sektörünü büyütmek üzerine. Çünkü bakın, ya ilk bir, önümüzdeki on yıl içinde öyle bir e, büyük hedef koyduk ama şöyle de bakıyoruz.
İlk ona girer miyiz? Öyle bir hedefimiz de var değil mi? Dünyada ilk ona.
Yani Türkiye ekonomisi dünyanın en büyük on yedinci, on sekizinci ekonomisi. İşte bir nokta iki, bir nokta üç trilyon dolarlık bugün bir ekonomik büyüklüğe sahibiz. Sigorta sektörüne baktığımız zaman sigorta sektörü otuzuncu sırada. Yani zaten doğal olarak kat etmemiz gereken bir on iki mesafeyi atlamamız lazım.
Tabii.
Yani on iki sırayı hızlıca atlamamız lazım. O yüzde beş ve elli milyar dolar aslında o on iki basamağı hızlıca atlayıp öncelikle sigorta sektörünü ekonomik ligdeki yerimize getirmek. Ha, ondan sonra daha ileri götürmek tabii ki.
Tabii.
Ama ilk hedefimiz e, otuzunculuktan on yedi.
Önce yerelde, sonra küreselde diyorsunuz.
Evet. Küreselde kesinlikle.
<laughs> Peki, şimdi e, yerelde e, olması gerektiğini düşündüğünüz seviyeye sektörü getirmek için neler yapıyor sektör?
Hı hı.
Nelere ihtiyaç? Bu sadece sektöründe tek başına ben karar verdim, yaptım, oldu diyebileceği bir şey yok. Çünkü sigorta dediğiniz son derece regüle. Aslında politika ve kural yapıcılarla, düzenleyicilerle birlikte el ele çalışılması gereken, devlet özel sektör belki de sinerjisinin en çok olması gerektiği alanlardan biri.
Hı hı.
Nelerimiz eksik, neleri e, çok iyi yapıyoruz?
Hı hı. Ya şimdi şöyle bir inisiyatif kullandık biz. Geçen yıl Eylül ayında e, başlayarak sigorta bir kere bir tek sigorta şirketlerinden oluşan bir e, sistem değil. Büyük bir ekosistem. Sigorta şirketleri tabii ki bunun ortasında, çok önemli bir yerinde ama aracılarımız var. yirmi bine yakın acentemiz, binlerce veya on, yüzlerce brokerimiz, banka şubelerimiz, düzenleyici denetleyici kurumumuz, bakanlığımız, hastanelerimiz, eczanelerimiz, avukatlar, yedek parçacılar, e, tamirciler derken aslında devasa asistan şirketleri derken devasa bir ekosistem e, ve e, biz bütün paydaşları topladık aslında. Yani çünkü tek başımıza karar vereceğimiz bir konu değil. Ekosistem büyüdüğü zaman herkes bu ekosistemin büyümesinden nemalanacak ve bu iki katına çıkarma hedefini koyduktan sonra da tabii ki hedef koymakla kalmadık. Hani neler yapılırsa bu hedefe ulaşabiliriz. Madde madde on yedi on sekiz tane ana başlık belirledik. Bunların içinden de böyle sekiz tane e, ana öncelik koyduk. Hepsini anlatmayacağım. Hepsini belki başka bir program yapıp tek tek daha uzun vakitte aktarırız ama e, Mesela birkaç tanesinden bahsetme etsem önemli olur. Mesela tamamlayıcı emeklilik sistemi. Bugünlerde çok konuşuyoruz. Orta vadeli planın içinde de e, yıllardır geçiyor.
Evet.
Yani hep orta vadeli planlarda yazılıp e, hiç e, gerçekleşmeyen maddelerden de sıra gelmeyen maddelerden biri.
Sıra gelmeyen maddelerden bir.
Mesela biz bunun sırasının artık gelmesini istiyoruz. Bu sadece sigorta sektörünün büyümesi için önemli değil. Aslında Türkiye için çok önemli bir şey. Yani Türkiye'nin en büyük problemi tasarruf problemi. Bakın büyü, büyümeye başladığımızda biz başkasının parasını kullanmaya başlıyoruz. Başkasının parasını kullandığımız anda da aslında kendi riskimiz artıyor. <laughs> Yani sigortacı şeyiyle. Biz kendi paramızı kullanmamız lazım. Kendi yatırımımızı, kendi tasarrufumuzu kullanmamız lazım. Tamamlayıcı emeklilik sistemi muazzam bir ivmelenme sağlayacak bu tasarrufun sağlanmasında.
Var mı burada bu defa bir gelişme?
Yani aslında her şey hazır. Her şey hazır. Yani e, yasalaşmasını, yasalaşmasını bekliyoruz.
Neyi bekliyoruz? İmza mı bekliyor?
Yasalaştığı andan itibaren tabii ki bu işverene bir yük getirecek. Tabii ki çalışana bir yük getirecek ama e, e, birikim de biraz e, zorunlulukla olur. Yani siz biraz önce çok güzel söylediniz. Bir şeyi zorunlu yaparsanız e, uzaya da roketi atmadan önce bir enerji sarf ediyorsunuz değil mi? Ama e, yörüngesine oturunca artık o daha az enerjiyle dönmeye başlıyor.
Doğru.
Evet yani.
Ki burada uzaya da roket atmıyoruz.
Atmıyoruz yani. <laughs> Uzaya da roket atmıyoruz. Mesela biraz önce bahsettik. Zorunlu ürünler dedik. Trafik sigortasında hala yüzde yirmilik bir e, zorunlu farkı var. D A S sigortasında yüzde ellilik bir e, eksiklik var. E biz bunu niye yüzde yüz yapmıyoruz? Yani yüzde yüz yapmak için elimizde araçlar var mı? Var. Çok rahat yapabiliriz. E o zaman bunları uygulayalım. Bir projemiz mesela zorunlu ürünleri arttırmak. Bir diğer önemlisi e, siz gene e, tamamlayıcı emeklilik sistemi gibi zorunlu afet sigortası. Bu da mesela orta vadeli planda birkaç e, dönemdir yazan e, henüz yasalaşmayan konulardan biri. E, sabahtan akşama kadar iklim değişikliği konuşuyoruz.
Ay evet.
Bakın e, kesinlikle kesinlikle ya eskiden bir tane afet depremdi.
Ama çok önemli. Yangınları görüyoruz. İşte kuraklık.
Bakın bundan kırk yıl önce afet dediğimizde aklımıza deprem gelirdi.
Tabii deprem geliyor.
Bugün deprem gelmiyor bile. Orman yangını geliyor, sel geliyor, dolu geliyor, fırtına geliyor değil mi yani?
Aman gelmesin zaten. Geldi mi fena geliyor çünkü. Tabii, tabii.
Ve reasürans e, piyasasının e, analizlerine göre toplam afet ödemelerinin, afet hasarlarının ödemelerinin yüzde altmış beşi bu ikinci risk dediğimiz deprem haricindeki e, risklerden kaynaklanıyor. E, bu Türkiye için de geçerli. Bakın çok daha yakın zamanda neredeyse, bugün de devam ediyor olabilir. Hani sürekli orman yangınları, evet sürekli orman yangınları, e, yoğun yağışlar, şehirleşme, şehirleşmenin getirdiği riskler.
Tabii organ, orman yangınları değil mi? Onu kastediyorsunuz tabii.
E, zorunlu afet sigortası sadece deprem değil, bunun içine biraz önce saydığım ikinci riskleri de aslında teminat altına alan son derece değerli bir uygulama. E, bunun da hayata geçmesini istiyoruz. Bu da bu büyümeyi sağlayacak önemli hamlelerden biri. Ee, bir diğer taraftan e, gömülü sigortacılık. Yani bu dünyada da çok...
O ne demek gömülü sigortacılık?
E, aslında e, her yaptığımız e, işlemde e, Bir sigorta ihtiyacı doğuyor. Yani bugün bir cep telefonu almaya gittiğinizde veya bir televizyon almaya gittiğinizde o cihazı alırken içine veya bir uçak bileti alıyorsunuz.
Ha, sigorta alır mısınız diye soruyorlar çıkışta. Evet.
Uçağın e, rötarına karşı olabilir.
Rötarına karşı, bir şeye karşı, evet.
Yani veya bir e, seyahat e, planı yapıyorsunuz. Seyahat planınızın iptaline karşı e, gibi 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 aslında birçok noktada buna evet, yani Türkçe'yi öyle çevirdik.
Buna gömülü sigortacılık mı deniyor? Evet.
İngilizce'de embedded insurance diye geçiyor.
Güzel. Embedded, evet. Tamam, onu onu daha net anlayabilirmişim ama gömülü sigortacılık e, ama çok fazla artık karşımıza çıkıyor.
Türkçe. <laughs> Böyle gömülü biraz daha böyle şey. <laughs>
Bizi izleyenler de görüyordur yani, her yerde artık görüyorsunuz bunu. E, dün bir ufacık hediye sipariş ediyordum oğlumun bugün doğum günü, e, ona gitsin diye minicik bir, bir hediye, sigortalatmak ister misin diye soruyor online site.
Hı hı. Anne güzel. Hı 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 hı.
Peki dedim, hani sorunca biz de ailede de sigortacı olunca Uğur Bey peki deyip ben alıyorum onları ama e, gömülü sigortacılık olduğunu şimdi not ettim.
Tabii ki. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Teknolojiyi nasıl entegre ediyoruz bütün bunlara?
Ha, şimdi tam e, tabii ki yeni bir nesil geliyor ve aslında bugün siz bahsettiniz işte oğlunuzun yaş gününde internetten bir e, bugün her şeyi oradan yapıyoruz. Artık kimse e, sokaklara çıkıp mağazalara çıkıp, biz eskiden Ankara'da otururduk. Üçüncü caddeden minibüse biner, Kızılay'a gider. E, mağazaları tek tek dolaşır, alışverişimizi yapardık. Bugün böyle bir şey.
Ya ben yine yapıyorum da o dışarıda çok uzakta, gidemeyeceğim, elden veremeyeceğim diye maalesef öyle yaptım.
<laughs> Kesinlikle. Ama yani vatandaş artık bütün deneyimini bu dijital ortamda yaşamaya başladı. E, Sigorta da aslında buna çok oldukça da uygun bir ürün.
Tabii.
E, Alması biraz daha zor. Ürünün yapısı biraz daha kompleks. Çünkü sizin riskinizle benim riskim aynı değil. O yüzden herkese özel terzi dikimi ürün yapmak lazım. Biraz daha zor ama e, bunun da dünyada da bunun geliştiğini hızlı bir şekilde görüyoruz. Bazı coğrafyalarda çok hızlı ilerlediğini görüyoruz. Eminim ki Türkiye'de de e, ilerliyor ve önümüzdeki dönem daha da çok ilerleyecek. E, bunun biraz daha regüle edilmesi, biraz daha teşvik edilmesi, sigortacılığın gelişmesi, e, ulaşamayan kesimlere ulaşması için, yaygınlaşması için önemli olacaktır.
Yaygınlaşması.
E, bir diğer nokta mesela konuştuğumuz e, genel bir eğitim. E, bu eğitim sadece e, vatandaşın eğitiminden değil, aslında sektöre e, iş gücü kaynağı yetiştiren e, okulların e, gözden geçirilip onların müfredatının düzeltilmesi. Sigorta sektörü önemli bir meslek, zor bir meslek. Maalesef okulu yok. Yani hep e, usta çırak ilişkisiyle öğreniliyor. E, daha kaliteli sigortacılar yaratmak da bunun bir parçası. Çünkü
Bankacılık ve sigortacılık bölümleri yok mu üniversitelerde?
çok fazla var, çok fazla var. iki yüz otuzun üzerinde bankacılık ve sigortacılık yüksekokulu var.
Evet.
Fakat buradan mezun olanların kaç kişisi sektörde çalışıyor baktığımız zaman oradaki rakam çok çok düşük ve <laughs> ya oradaki müfredat da aslında, e, halbuki müfredatı sektör olarak biz hazırlasak, biz ihtiyaç duyduğumuz müfredatı yaratsak ve e, sektör üniversite işbirliğiyle stajlarla e, bu gençleri desteklense, bu da e, önemli projelerimizden biri önümüzdeki hayatta.
Penetrasyon düşük diyorsunuz. Evet. Tabii. Desteklense. Uğur Bey, bence özellikle bu son bahsettiğiniz de sadece sigortacılık sektörü için değil ama değiş, hızla değişen dünya konjonktüründe ihtiyaç duyulan istihdam kaynaklarını sektörlerin kendi içinde yaratmak için bir ortak çabasının artık şart olduğu bir noktaya getiriyor bizim.
Valla çok önemli yani konu aslında üniversite açmaktan ziyade ihtiyaç duyulan mesleklerin oluşmasını sağlamak, onlara yatırım yapmak.
Evet. Evet. Yeteri kadar üniversitemiz var diye tahmin ediyorum zaten artık. Her köşe başında bir üniversite var çünkü.
Evet.
Ee, peki Uğur Bey, şimdi önümüzdeki hafta başlıyor dedik, bir iki dakikam var ama özellikle e, Türkiye Sigortalar Birliği ev sahipliğinde olacak olan bu e, haftayı etkinlik olarak düşündüğünüzde ne orada sizin odak noktanızda?
Hı hı.
E, çünkü çok e, kıymetli mutlaka oturumlarda olacaktır, sektör paydaşlarının bir araya geldiği bir şey. Ne en büyük mesajınız ne olacak önümüzdeki haftaki etkinlikte?
Tamam. Şimdi öncelikle sigorta haftası on dördüncüsü, zirvenin dördüncüsü düzenleniyor. Bu e, zirvenin ana konusu e, dijital gelecek. Aslında biraz teknolojiyi konuşacağız. Teknoloji ve teknolojinin sigorta sektörüne etkilerini, hem yarattığı fırsatları hem yarattığı tehditler tarafıyla. Çünkü mutlaka yarattığı fırsat kadar <laughs> tehdit olma.
Tabii. Siz sigor o kadar sigortacı tehdit konuşmuyorsanız zaten ben orada kasıt ararım.
<laughs> Bir kere ana mesajımız bu olacak yani. Tabii bir de teknolojide de büyük bir yarılma görüyoruz. Yani bugüne kadarki kullanılan teknolojiler hep bir araçtı. İşimizi daha kolay yapmak, daha hızlı yapmak, daha etkin yapmak, daha verimli yapmak üzerine araçlardı ve onların kontrolü bizdeydi. Biz ne istiyorsak onu yapıyorlardı. Fakat üç yıl önceki bu üretken yapay zekanın ortaya çıkmasıyla birlikte aslında teknoloji başka bir yere evrildi. Hani insanoğlu kendine rakip, e, düşünen, kendi kendine karar veren bir inorganik e, varlık yarattı. E şimdi bunun etkilerini henüz görmüyoruz. Çok hızlı bir şekilde e, etkileyeceğini görüyoruz. Artık bir araçtan bir ajana döndürdük aslında. E, Ve bir an için dünyada milyonlarca ajanın olduğunu varsayarsanız ve o ajanların birbiriyle sürekli temas halinde olacağını varsayarsanız aslında insanlık için çok büyük bir fırsat ve çok büyük bir tehdidi de karşısında barındırıyor.
Tabii.
Biraz bunları da e, konuşmak istiyoruz önümüzdeki hafta.
Konuşuyor olacaksınız. Çıktılarını da merak ediyorum. Belki e, ilerleyen tarihlerde çıktılar üzerinde de tekrar bir araya gelir bir konuşuruz.
Tabii ki. bir üç Ekim'de de onu da söylemem lazım. Hı. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin e, ev sahipliğinde e, İstanbul'da bir sigortacılık fuarı var. Dördüncü sigortacılık fuarı var. Buraya da bütün halkımız davetli, e, ücretsiz katılımlıdır. E, İstanbul'da WoW e, fuar merkezinde yapılıyor bu etkinlikte. Burada da hani e, e,
Bunu da meraklıları, ilgilenenleri not etsinler. Efendim e, Uğur Gülen, çok teşekkür ediyorum. Türkiye Sigortalar Birliği Başkanı Uğur Bey konuğum oldu bugün. Bayağı da güzel herhalde, detaylı detaylı konuştuk.
çok güzel sohbet oldu.
Sağ olun, ayağınıza sağlık. O sizin sayenizde oldu.
Sağ olun.
Müsaadenizle ben şimdi piyasalarla ilgili bir yorum almak üzere.
Tabii ki.